Evet, şimdi İbrahim Yıldız hocam kötülük argümanları diyecek. Draper tarzı kötülük argümanları. Bu Paul Draper galiba, değil mi Sayın Hocam? Amerikalı filozof.
Evet hocam.
Yakın dönem vefat etti mi bilmiyorum. elli
Yok, vefat etmedi hocam, daha yaşıyor.
yaşıyor mu? O, o zaman bayağı seksenlerinde var diye tahmin ediyorum.
altmışlarında hocam, daha üniversitede çalışıyor.
Öyle mi? Ben ha ellilerde elli doğumlu falan biliyordum ben bu arkadaşı. Neyse, sıkıntı yok. Ayrıntıları sizden alırız ama kötülük argümanları çok çok önemli. Bugün e, ateizmin belki en güçlü argümanı değil mi? Kötülük problemi oradan vuruyorlar. Meşhur şeyi biliyorsunuzdur zaten. Tanrı varsa kötülük niye var? Tanrı niye engel olmuyor? Gücü yetmiyor mu filan e, gibi günümüzde de yaşıyoruz. Yani pandemi yaşadık. Bütün e, din adamları, her dinden din adamları dua ettiler ama bir tane doktor aşıyı buldu. Ondan sonra işte deprem yaşadık. Acaba ne oldu, ne bitti? E, Tanrı niye engel olmuyor? İşte Orta Doğu'da yaşananları görüyoruz. Hepimiz dua ediyoruz cuma namazlarından sonra filan ama hiçbir şey değişmiyor. Yani Tanrı bu işin neresinde? Bu çok önemli bir soru. Tanrı gerçekten bu işin bir tarafında mı yoksa değil mi? E, bence belki e, buraların netleştirilmesi gerekiyor. Sayın Hocam buyursunlar, söz sizde.
Ee, teşekkür ediyorum hocam. Ee, değerli hocalarım, kıymetli katılımcılar, sizleri saygıyla selamlıyorum öncelikle. Ben İbrahim Yıldız, e, Muş Alparslan Üniversitesi'nde Din Felsefesi alanında doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Ee, bugünkü sunumumda Tanrı'nın varlığına karşı e, kötülük temelinde kurgulanan yeni bir argüman e, betimlemeye çalışacağım. Ya bilindiği üzere Tanrı'nın varlığına karşı birçok argüman ileri sürülmüş ve bunlar arasında kötülük problemi en dikkat çekenler. Ee, üç farklı kötülük probleminden bahsediliyor. Bunlar e, mantıksal kötülük problemi, varoluşsal kötülük problemi ve delilci kötülük problemi. E, hocamın da değindiği üzere kötülük problemi denildiğinde herkesin aklına e, Tanrı'nın her şeye gücü yeten ve mutlak iyi sıfatları ile e, dünyamızda kötülüğün bulunması gerçeği arasında bir çelişki olduğu iddiası gelmektedir. Bu aslında sadece mantıksal kötülük probleminin e, bir versiyonudur. Bunun dışında e, varoluşsal kötülük problemi kimi zaman Tanrı'nın varlığına karşı olsa da genel olarak var olan Tanrı'ya karşı e, isyan edebiyatının bir ürünüdür. Son olarak delilci kötülük argümanları Tanrı'nın sıfatlarıyla kötülükler arasında bir uyumsuzluk olduğu iddiasından ziyade dünyamızda görülen anlamsız veya gereksiz kötülüklerin Tanrı'nın var olma olasılığını düşürdüğünü iddia etmektedir. Bunların dışında e, ülkemizde henüz e, akademik çalışmalara konu olmamış ancak Batı literatüründe önemli tartışmalara konu olan Hume tarzı kötülük argümanları olarak da bilinen bir kötülük argümanı türü mevcut. Günümüzde Paul Draper tarafından savunulan bu argümanlar doğrudan Tanrı'nın varlığına karşı tartışmak yerine teizme bir alternatif sunar ve sunulan alternatifin dünyamızda karşılaşılan iyilik ve kötülük verilerini teizmden daha iyi açıkladığını iddia eder.
Bu sebeple de teizmin irrasyonel olduğunu savunur. Bu türde bir argüman aslında ilk olarak David Hume'un Doğal Din Üzerine Diyaloglar e, kitabının on birinci bölümünde görüldüğünden Hume tarzı kötülük argümanları da olarak da isimlendirilmiş. Aslında Draper de e, ilk e, çalışmasını yazdığında değil de sonraki çalışmalarında bu, bu konuya değiniyor. E, bu türde bir argümana Draper ondan fazla çalışmasında yer veriyor ve e, her ne kadar bu yönde bir argüman kurguladığı birçok çalışma sunmuş olsa da bu çalışmalarında Draper'in sunduğu argümanların çoğu tekrar niteliğinde ve bu sebeple de metnimde, e, bildiri metnimde adı geçen bütün çalışmalardaki argümanları tek tek ele almadım. Daha ziyade ayrışan ve farklı, farklı argümanlar sunan çalışmalardaki argümanları ele aldım. E, bunlar arasında da sadece yeni olan ve tekrar olmayan kısımları dikkate sunmaya çalıştım. E, böylece bildiri metni incelendiğinde Draper'in argümanların süreç içerisinde nasıl geliştiği e, görülmüş olacak. Çünkü e, her yeni çalışmasında farklı farklı yeni yeni e, gelen eleştirilere karşı da yeni bir şeyler katıyor yeni çalışmalarında. Ancak sunumda sadece on beş dakikam olduğundan dolayı Draper'in sadece ilk argümanını betimlemeye çalışacağım. E, Draper kurguladığı ilk argümanında e, teizme karşı alternatif olarak kayıtsız, kayıtsızlık hipotezi adında bir hipotez sunar ve e, onu şöyle betimler. Ne doğa ne de yeryüzündeki duyarlı varlıkların durumu insan olmayan kişiler tarafından gerçekleştirilen iyi veya kötü eylemlerin sonucu değildir. Yani e, bu hipotezde iki önemli varsayım bulunmakta. İlk olarak birinci varsayıma baktığımda doğaüstü varlıkların gerekli olmadığı savunulmaktadır. Yani doğaüstü varlıklar gerekli görülmemektedir. E, bu sebeple de hipotez doğaüstü varlıkların reddeden bütün görüşlerle uyumlu görünmekte. Yani naturalizm, materyalizm gibi, e, kaynak fizikalizm gibi bütün görüşlerle uyumlu görünmekte. İkinci olarak hipotezde aynı zamanda doğaüstü varlıkların var olmayacağı da iddia edilmemektedir. Daha ziyade burada eğer doğaüstü varlıklar varsa bu varlıkların insanın refahı veya kötülüğü için herhangi bir eylemde bulunmadıkları ve bulunmayacakları ileri sürmektedir. Bu, bu bakımdan hipotez deizm veya doğa, doğaya müdahale etmeyi gerektirmeyen herhangi bir e, tanrı anlayışıyla da uyumlu görünmekte. Ancak hipotez teizmle uyumsuzdur çünkü doğaüstü hiçbir varlığın insanlara veya doğaya yönelik herhangi bir fiilin fiilinin olmadığını savunmakta olduğundan teizmle uyumlu değildir. Bu argümanda Draper kayıtsızlık hipotezinin duyarlı varlıkların acı ve haz deneyimlerini ve bunlara dair diğerlerinin gözlem ve şahitliklerini teizmden daha iyi açıkladığını e, iddiasını haklı çıkarmaya çalışıyor. Burada daha iyi açıklar ifadesi Burada aslında argümanın anlaşılması açısından da önemli. Draper'in bazı gözlem raporları e, bir hipotez tarafından diğerinden daha iyi açıklanmıştır cümlesinde geçen açıklama ifadesinde anlatmak istediği şey aslında gözlem raporu doğru olması durumunda ilk, ilk hipotezin e, daha az şaşırtıcı olacağıdır. Yani aslında gözlem raporunun birinci hipotezde birinci hipotezle daha uyumlu olduğu, ikinci hipotezle de uyumsuz olduğu iddiasını e, kastediyor burada. Bunu akılda tutarak Draper acı ve zevklere dair gözlem ve şahitliklerin dünyamızda bulunması kayıtsızlık hipotezinin doğru olduğu varsayımında e, teizmin doğru olduğu varsayımına göre çok daha olası olduğunu iddia ediyor. İddiasına kanıt olarak Draper e, acı ve zevk hakkındaki gözlem ve tanıklıkları sunar ve organik sistemlerde acı ve hazzın dayandığı ve o, yani acı ve hazzın bir biyolojik rolü olduğu düşüncesine başvuruyor. Bu noktada söz konusu gözlem ve tanıklıkları üçe ayırıyor. Birincisi ahlaki faillerin, yani insanların biyolojik olarak e, yararlı olduğunu bildiğimiz acı ve zevk tecrübeleridir. İkincisi ahlaki fail olmayan duyarlı varlıkların biyolojik olarak yararlı olduğunu bildiğimiz acı ve zevk tecrübe etmeleri. Son olarak da duyarlı varlıkların biyolojik olarak yararlı olduğunu bilmediğimiz acı ve zevk tecrübeleri. Gördüğü üzere argümanı oluştururken e, kullandığı en temel, en önemli temel e, biyolojik yararlılık kavramıdır. Ve hepimizin bildiği üzere biyolojik yararlılık kavramı aslında evrim teorisinin de önemli bir parçası. E, biyolojik fi- yararlılık fikrine ek olarak son e, son maddede de gördüğümüz üzere dünyamızda biyolojik olarak yararlı olmayan acı ve haz olduğunu da belirtiyor ve bu tür acı ve hazları biyolojik olarak gereksiz şeklinde adlandırıyor Draper. E, Draper bu acı ve hazlara dair gözlem ve tanıklıklardan bağımsız olarak insanların sistematik olarak organik sistemlerin biyolojik amaçlarına katkıda bulunan e, parçalardan oluşan amaç odaklı organik sistemler olduğunu e, iddia ediyor. Bunun insanların acılarının ve hazlarının sistematik olarak bu amaçlara katkıda bulunmasını beklememiz için bize sebep verdiğini savunuyor. Draper e, diğer organik sistemlerin aksine acının ve hazzın içsel ahlaki değere sahip olduğunu ve acının özünde kötü, hazzın özünde iyi olduğunu savunuyor. Buradan yola çıkarak şu soruyu soruyor. Bu fark insanlar hakkında daha önceki bilgimizin acının ve hazın biyolojik amaçlara katkıda bulunacağı tahminine verdiği desteği büyük ölçü, büyük ölçüde az- azaltır mı sorusunu soruyor. Ve e, teizmin doğru olduğu varsayımını e, yani doğru olduğunu dikkate aldığımızda bu tahmine desteğin azalacağını, ancak kayıtsızlık hipotezinin doğru olduğu varsayıldığında ise tahmine olan desteğin azalmayacağını savunuyor. Teizm ile kayıtsızlık hipotezi arasındaki bu farkın acı ve hazlara dair gözlem ve şahitliklerin doğru olma olasılığının kayıtsızlık hipotezi temelinde çok daha fazla arttığını iddia ediyor.
Kayıtsızlık hipotezi acı ve hazın doğaüstü varlıklar tarafından gerçekleştirilen kötü veya iyi niyetli eylemler nedeniyle ortaya çıkmadığını, e, bu nedenle de kayıtsız, kayıtsızlık hipotezinde acı ve haz ile organik sistemlerin diğer parçaları arasındaki ahlaki farkın acı ve hazın organik sistemlerin diğer parçalarının oynadığı biyolojik rolü oynamayacağına inanmamız için aslında bize hiçbir neden vermediğini savunuyor. Aslında ona göre acı ve hazın biyolojik, biyolojik bir açıklaması sadece kayıtsızlık hipotezinden beklenebilecek bir açıklamadır. Ee, diğer taraftan teizmde Tanrı'nın dünyadaki her acı ve hazın varlığından sorumlu tutulması gerektiğini iddia ediyor. Draper'a göre e, Tanrı ahlaki olarak mükemmel olduğundan dolayı biyolojik olarak asla yararlı olmasa bile haz üretmek için iyi ahlaki nedenlere sahip, sahiptir. Ve e, Tanrı yalnızca biyolojik bir nedenle değil, aynı zamanda bunu yapmak için ahlaki olarak yeterli bir nedene sahip olmadıkça da acıya izin vermez. Bu iddia aslında Tanrı'nın her şeyi bilen, her şeye gücü yeten ve mutlak iyi olmasına dayanmakta. Tanrı'nın biyolojik olarak yararlı acı ve haz olmadan hedef odaklı organik sistemler yaratabileceğini ileri sürmekte. E, e, Draper, Tanrı'nın insanlar gibi hedef odaklı e, organik sistemler üretmek için biyolojik olarak yararlı ve yararlı acı ve hazza ihtiyaç duymayacağını, Tanrı'nın her zaman acıyı engellemek için ve sadece haz üretmek için iyi ahlaki nedenlere sahip olacağını ve bu nedenlerin e, acı ve hazın insanların biyolojik hedeflerine sistematik olarak katkıda bulunmasıyla bağdaşmayabileceğini savunuyor. Bu nedenle Draper insanın acısının ve hazının organik sistemlerin diğer kısımlarından farklı olarak ve organik sistemlerin biyolojik hedeflerine sistematik olarak katkıda bulunmadığını e, ortaya çıkması durumunda kayıtsızlık hipotezinden ziyade teizmde bizim şaşıracağımızı savunuyor. Yani bunu, bunu bu gibi durumlar ortaya çıktığında kayıtsızlık hipotezinde olağan karşılanan bir durum olduğunu, ancak teistik Tanrı'nın varlığı söz konusu olduğunda ise bunun şaşırtıcı bir durum olduğunu savunuyor. Draper'ın e, iddiasını dayandırdığı temel varsayım, her şeye gücü yeten ve her şeyi bilen bir varlığı biyolojik olarak faydalı acı ve haz olmadan da bu tür sistemler yaratabileceği düşüncesi aslında. Ona göre ahlaki olarak mükemmel bir varlık olduğunca az acıya e, yol açmaya çalışır. Acının biyolojik işlevinin teizmdeki organik sistemlerdeki herhangi bir değere sahip olup olmamasını beklemek için herhangi bir neden yoktur aslında ona göre. Öte yandan haz ise içsel bir değere sahiptir ve başka bir amaca yardımcı olup olmadığına olmadığından bağımsız olarak üretilmeye değerdir. Yani görüldüğü üzere aslında burada hedonistik bir ahlak anlayışı da var. Yani acı özünde kötüdür, haz özünde iyidir ve haz da özünden iyi olduğundan dolayı da Tanrı hazzı sürekli olarak biyolojik olarak yararlı olup olmadığından bağımsız olarak yaratması gerekiyor. Mutlak sıfatları gereği Draper'a göre. Draper yine de teistlerin insanların acıları için hayla makul açıklamalar sunabileceğini kabul eder. Ancak teistlerin sunacağı açıklama, açıklamaların duyarlı varlıkların açıklamalı, yani duyarlı varlıklar için sunulacak bir e, argüman için geçerli olmadığını savunuyor. Çünkü e, ahlaki varlıklar için sunulacak açıklamalar hayvanlar için, hayvanların acı, acıları için geçerli olmayacağını savunuyor. E, ikinci olarak Draper e, teizmde duyarlı varlıkların mutlu olmasının beklendiğini ancak çok fazla acıya maruz kaldıklarından ve mutlu olmaktan çok uzak olduklarından dolayı aslında e, yine bu durumda teistik tanrı tasavvurunun çok da e, kayıtsızlık hipotezine göre e, makul olmadığını savunuyor. E, duyarlı varlıkların hali hazırdaki durumlarının zaten kayıtsızlık hipotezinde olması beklenen bir şey olduğunu savunuyor. Son olarak Draper argümanında duyarlı varlıkların acıları
Evet, toparlayalım hocam isterseniz yavaş yavaş.
bitiriyorum hocam.
Tamam.
E, duyarlı varlıkların acılarına dair ma- makul gerekçeler sunulsa dahi dünyamızda bol miktarda biyolojik anlamda gereksiz e, kötülüklerin bulduğunu, bulunduğunu iddia ediyor. Dünyamızda biyolojik olarak gereksiz kötülüklerin varlıklarının kayıtsızlık hipotezi doğru olduğu çok yani çok şaşırtıcı bir durum olmaz ama teizmin doğru olduğu iddiası üzerinde şaşırtıcı bir durum olduğunu savunuyor. Sonuç olarak Draper'ın argümanlarına baktığımızda aslında Draper'ın argümanlarının diğer argümanlardan ayıran temel özellikleri var. Bunlardan birincisi teizme alternatif sunması. İkincisi argümanında e, sadece kötülükleri değil aslında iyilikleri de kullanıyor ve böylece teistlerin iyilikler temelinde kuracağı bir teodisenin önüne geçmek istiyor. Son olarak e, ne teizmin ne de sunduğu alternatifin yanlışlığına veya doğruluğuna veya mantıksal tutarlılığına dair hiçbir tartışmaya girmiyor. Sadece sunduğu alternatifin iyilik ve kötülük verilerini teizmden daha iyi açıkladığını savunuyor ve daha iyi bir açıklama sunduğundan dolayı da teizmin irrasyonel olduğunu iddia ediyor. Bütün argümanlarında sonuç olarak baktığımızda aslında bu yöntemi temel alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kolaylıklar dilerim.
Evet, biz de teşekkür ederiz Sayın Hocam. Ağzınıza sağlık. Kötülük problemi noktasında farklı bir bakış açısı. Bu çözümsüz bir problem gibi duruyor ama aslında çözülebilir diye düşünüyorum ben kendimce. Ee, yani bu mesele eninde sonunda Tanrı alem ilişkisine, yani Allah aleme ne kadar, evrene ne kadar müdahale ediyor, ne kadar müdahale etmiyor meselesiyle e, eninde sonunda oraya dayanıyor. Ya biz insanlar da biraz tuhafız. Yani Allah aleme peygamberle müdahale etmiş, kitapla müdahale etmiş. Yani ahlaki bir müdahale var. Oralarda çok karıştırmıyoruz. E, fakat e, evre, yani fiziki anlamda bir müdahalesi durumu söz konusu değil, sistemi kurdum bıraktım deyip ama oradaki olaylardan Tanrı'yı sorumlu tutmaya çalışıyoruz. Ya karıştığı yerde karışalım, karışmadığı yerde karışmayalım daha mı doğru olur acaba diye bir